Denedim. Ya, eksiler biraz daha ağır bastı ve üstüne ilave olarak ciddi bir hissiyat oluşmadı yani. Bir hissim çok hızlı gelişti bir şeyler. Dediğim gibi yineliyorum, annemin çok istemesi Öykü'yü. Kesinlikle Öykü'yle denemeyi ben kendim bizzat istedim. Kesinlikle demeyeyim ki zorla çıktım falan filan annemin baskısıyla. Annemin istemesi benim için Öykü'yle bir başlangıç gibi gördüm ben. Bir şeyler konuştuk. Benim açımdan eksiler çok fazla. Onun için de benden yana olumsuz şu an. Ve ben ona söyledim, o da onunla da konuştuk. Ortak kararımızdı zaten. Ondan dolayı da bana sıkıntıları var. Şu anda niye ağlıyor onu anlamadım yani şu an çözemedim.
Sence
Vallahi Esra Hanım hiçbir fikrim yok şu anda.
Esra Hanım.
bu gururu incinmiş, ona hayır denmiş bir kadının anlamı ağlaması değil. Yani ben mi yanlış gözlemliyorum?
Yok değil öyle bir şey.
Olmasını istediği bir şeyin gerçekleşmemesi yaşayan bir kadının aslında yaşadığı o duygusal boşluk. Zeliha?
Mustafa söylüyor ya Esra abla hızlı gelişti bazı şeyler diye. Hızlı gelişmesinin sebebi senin tarafından hızlı gelişti. Bir de şunu söylemek istiyorum yani ben cuma günü yoktum ama izledim. Cuma günü Perşembe başladı. 2 gün oldu. 2 günde nasıl başlayıp nasıl bitiyor? Yani nasıl bir şey oluyor ki?
Bunu bana mı soruyorsun? Bu soruyu sen bana mı soruyorsun?
Ama benim tarafımdan hiçbir şey bitmedi. Evet, sana soruyorum Mustafa.
Yok bu soruyu sen sorma. Locada başka arkadaşlar yap.
Neden ben sormayayım?
Aynısını sorsun.
Neden?
Sordum Mustafa.
Ben sana cevap vermiyorum. Bu soruya sen sorduğun için cevap vermem.
Sordum.
Saçmalıyorsun şu anda ya. Kendinle çelişiyorsun şu anda.
Esra Hanım.
2 günde ilişki bitmez. <laughs> Ne ara tanıdın falan. Üçüncü gün burada Baran'la sarıl.
Niçin? Zeliha mikrofonsuz konuşma. Mikrofonsuz konuşma.
Yalvarıyordun 3 gün sonra.
Niye peki bu soruyu Zeliha sorması?
Ya burada üçüncü gün neyse önceki arkadaşı geçeyim.
Esra abla ben hiçbir zaman...
Ben bir cevap vereyim mi? Baran'la burada 2 gün geçiyor, 3 gün geçiyor. Burada yalvarır gibi muhabbetler oluyor. Ben öyle yapmadığım için mi sana sıkıntı?
Hayır, ben sana olumsuz konuşmadım. Sen algılayamadın ya da yanlış anladın.
Yok olumsuz.
Ben demek istediğim ne biliyor musun?
Yok bu soruyu sadece sen sorma yani.
Hani ne oldu da ne gibi bir sebep iki günde bu kararı vermene.
Yayında söylenmeyecek durum olabilir. Aramızda kesinlikle Öyküyle ilgili bir durum yok. Sadece benden kaynaklı bir durum var. Yayında da bunu söyleyemiyorum.
Esra. Esra Hanım.
Tek tek Banu, sonra size söz vereceğim.
Şimdi Esra Hanım, burada Mustafa'nın en büyük hatası sadece hani aile onayıyla, annesi onayladığı için kendi duygularını hiç tartmadan Öykü'ye yaklaşmasıydı. Bu sefer Öykü'yü üzdü, kırdı. Doğru olmadı. Bir duygusu var mı? Bir şey hissediyor mu? Bir önce onu da bir tartmalıydı. Ondan sonra tanımaya çalışmalıydı. Bir de 15 gün falan serviste takip ettirdim dedi. Davranışlarını izlettirdim dedi. Hiç de yani hani boşta olmaması gerekiyordu. Bunu yaparken duygusal bir şeyler hissederek harekette bulunması gerekiyordu.
Böyle bir şey beklemiyordu.
Evet.
Esra abla.
Öykü söz al, ben Öykü'ye söz vermek istiyorum.
Ben de hoşuna gitmeyen bir şeyler de olmuş olabilir. Ben bu yüzden Mustafa'yı suçlamıyorum. Hani üstüne gidilmesini de istemiyorum. Olmadı, kısmet değil, yapacak bir şey yok.
Sen olmadığı için üzülüyorsun.
Ses mi yok?
Evet, dinliyoruz sizi.
Neyse hani ben ne kadar Mustafa'ya talip olarak gelmiş olsam da Öykü'yü arkada tanıdıkça daha çok sevdim. Sadece annenin kararıyla sen zaten sana talip gelmişti. Sen başta reddettin, sonra tekrardan onu kabul ettin. Şimdi tekrardan reddediyorsun ve 2 günde karar veriyorsun.
Esra Hanım, ben bunu bir cevap verebilir miyim?
Peki, şimdi Öykü ile Mustafa'ya vereceğim. Soruları alacağım tek tek.
Esra abla, dediğim gibi biz cuma günü program çıkışı da yemeğe gittik. Yani ben de hoşuna gitmeyen bir şey olmuş olabilir. Onu suçlayamam. Hani bir hareketimi görmüştür ya da bir söylediğim bir şey hoşuna gitmemiştir. Onun için de zorlayamam Mustafa'yı. Yani bir şey diyemem. Çok hani üstüne gitmek de istemiyorum.
Şöyle söyleyeyim o zaman ben Esra Hanım. Öyküye göre doğru olan bir şey bana göre yanlış olmuştur. Bu konuda kesinlikle zan altında bırakmıyorum. Kimse demesin ki onu açıkla falan. Açıklanacak bir şey değil. Sadece bana göre yanlış olan bir şey Öykü'ye göre doğru. Belki bir çoğunuza göre de doğru olabilir. Ama bana sadece sebep bu da değil. Dediğim gibi ben sana da söyledim. Annemin istemesi benim seninle deneme sürecine girdim. Ben nasıl deneyecektim? Bir şey hissetmeyebilirim. Annem ya sonuçta annem bağlandı yani. İstedi. Benden rica etti. Ben de denedim. Yani Öyküyle denedim yani nasıl olacak? Hiçbir şey belki hissedecektim. Ya şuradan çıktıktan sonra belki de hissedecektim. Ya bunu denemeden ben nasıl göreceğim ki?
Niye hissettin?
Değil mi?
Şimdi 15 gün boyunca sen Öykü'yü locadan iki kişiye dedin ki ne olur Öykü'yü takip edin dedin.
Evet.
İşte programa gelmesi, gitmesi, servisteki hareketleri, buradaki davranışları. Öykü aslında senin o beklediğin ve aradığın gelin adayı. Doğru mu?
Evet. Öyleydi.
Hala bu sözünün arkasında mısın?
Hala bu sözümün arkasındayım ama detaylar var Esra Hanım.
Kendi içinizde detaylar var.
Evet.
Caner, mikrofon.
Mikrofon açık herhalde. Locadan bir bayan arkadaşımız var. Kim onunla hafta sonu görüşse 2 gün sonra ilişkisi bitiyor.
Kim o?
Bir gün sonra ya da. Melek, siz Melek'le beraber miydiniz hafta sonu?
Hayır.
Ya ama şimdi böyle de bir şeyler demeli.
Yok, şimdi sebebini soracağım ben. Hafta sonu dışarı çıktığınızı duydum ben akşam.
Yok, ben yoktum orada.
Yok, Öykü yoktu.
Ben yok.
Yok yok. Biz beraberdik.
Mustafa mı vardı?
Biz beraberdik ha.
Mustafa mı? Ha, siz mi beraberdiniz?
Topluca bütün locada en az 10 kişi falandık yani.
Pardon, ben o zaman anladım.
15 kişi.
Esra abla, ben bir şey söylemek istiyorum.
O zaman o 10 kişiyi sorgulamak lazım.
Ben Öykü'yle sabah da konuştum geldiğimizde. Çok ağladı içeride. Sebebi ben biliyorum. Ben de söylemeyeceğim, açıklamayacağım. Ama o sebeple burada bahane edilmesi çok saçma bana göre. Çünkü kız o sebebin bir hata olduğunu biliyor. 3 yıl öncesi bir yapılmış, yazılmış bir şey.
Of, muhabbete girme ya. Tamam onlara ben açıklamıyorsam sen niye daha üstüne gidiyorsun ya?
Evet, yeter. Hayır, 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 açıklamıyorum zaten.
Ben söylemiyorsam sen daha ne üstüne gidiyorsun?
Sen bu kızı niye üzüyorsun Mustafa o zaman?
Sen niye üstüne gidiyorsun?
Sen istedin Mustafa.
Ben söylemek istemiyorum. Allah Allah, daha üstüne gidiyor.
Kız hala karşında ağlıyor, sen bahane yapıyorsun ya.
Şimdi insanlar yanlış bir şey olduğunu düşünecek yani Öyküyle ilgili. Ne demek ki hata mata?
Hayır, bahane yapıyorsun. Bahane yap.
Hata değil, hatası yok. Bana göre hatadır, ona göre değildir. Sen daha ne üstüne gidiyorsun ki?
Sana göre hata. Sen hiç hata yapmadın mı hayatında?
Daha hala hata diyor abi.
Hayır, hiç hata yapmamış mı? Esra abla sorar mısın?
Ya insanlar yanlış bir şey düşünecek Esra Hanım, anlatabildim mi?
Anladım.
Yani Öyküyle ilgili şimdi hata mata diyorsun. Ne ucu açık kelimeler kullanma yani.
Esra abla.
Buyurun.
Şimdi.